Kim mi şey? Ha yok ben onu yapmam. <gülüyor> <gülüyor> Kolay <gülüyor> gel. Yok tamam ben söyleyebilirim bir şey olmuyor yapabilirsin. <gülüyor> <gülüyor> ben kesiyelim bir şey olmuyor korkma. Ben yapacağım gerçekten. Evet. Allah Allah hayatta yapmam ben. Yap yap. <gülüyor> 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 bir şey olmuyor değil şey mi? <laughs> Tamam onu yap ya. Şimdi ben, ben yapmazsam ya. Alayım e ben. Estağfurullah abi yani. Sırmadan. Sırmadan. Bunu bir sen şurayla. Evet. Yumuşak geleyim. Yumuşak geleyim. Evet. Şimdi hızlı alayım. Hazır. <laughs> Daha hızlı vurduk onu, sanatçıyım ben. <laughs> Şimdi sıra bende. Daha hızlı sana daha büyüteceğim artık. oldu mu? Benim cevap oldu mu? Eşimle alakalı cevap. Eşinizle alakalı. Başkasın. <laughs> ben hayır yani çocuklar, baba herkes... Ne <laughs> Her şeyi ben yaptım aslında. Her şeyi sen yaptın aslında. Sol <laughs> <laughs> ayağımız <Alkışlar yatan> için. Sen alkışlar yaptın için. Atam yok atmam şeker meker. <laughs> Gördüğünüz gibi gayet teslim ben şu bıçağımızı vereyim buyurun. Bir elma kadar olamadınız yani. <laughs> Gördüğünüz gibi bir bıçak. Ama... Ay, saklanıyor, kesiyor. Anneciğim. Ay. Ben şimdi sizin hanımın durumunu tamam. çok merak etmeye başladım. İnna. Sonra daha çok merak <laughs> ettim. <etmeyeceğim. gülüyor> Aa, <Ay>, ben de. <laughs> <nasıl söyleyeyim? gülüyor> ne oldu <oluyor? Kuşu> <laughs> şey burada. Her şey burada. Biz diyoruz ki aslında bu gösterilerin bir mesajı var. <laughs> İmkansız diye bir şey yok. Zor bir şey var. İnsan isterse yapamayacağı hiçbir şey yok. Ama tabii buna özel... Her şeyin başı eğitim. Tabii ki. eğitim. Her özer... şeyin başı eğitim. Eğer siz önce tabii ki genel eğitim, sonra amacı yönelik eğitim. Bu mesleki olabilir, sportif olabilir, bir hedefe bağlı olabilir. İstediğiniz her şeyi başarabilirsiniz. Ben 45 yaşındayım, 110 kiloyum, normal bir insanım. Sadece burayla, burayı iyi kullanıyorum. Bravo ama. hemen evet. <laughs> de, de her zaman tekrarladığımız ayarımızı bir kere daha tekrarlayalım. Gördüğünüz gibi efendim, misafirlerimiz profesyoneller. Çok uzun saatler çalışma sonucunda bu gösteriyi hazırlamışlar. Lütfen evde denemeyin. Kung Fu üçüncü dan, Boksör, Muay Thai, King Fu ve kendisi Kung Fu'da da siyah kuşak sahibi. Türkiye döncü, Şampiyonu, şampiyonluğu ikinci, üçüncü, küçükten. So görüş, görüş henüz bulaşmayın. Önce eğitim diyoruz E şimdi daha farklı bir şey var. Buyurun efendim. Az önce efendinin sorduğu soruya tekme <laughs> atmayı bilen birilerini istiyorum. Tekme atmayı bilen var mı? Kart böyle. Viay. Herkes birbirine bakıyor. Siz kendi kendinize pek nasılsınız? Bir de durumu alacak birileri olsun. Sonra hile yaptı demesinler. He hile yaptı demesinler. Yok. Bak siz. Gel. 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 Ben yaparken izlemiştim. Ben çok uçurdum. Gel. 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 Ben de ya. Ben ya.